Bir, iki. Kalçayı sabit tut. Üst gövde.
Öncelikle günaydınlar diliyorum yengem.
Günaydın.
Size de günaydın bayan.
Günaydın. Buyurun siz de.
Sağ olun, ben almayayım. Bacaklarımın arası hep pişik sürtünmekten de. Bugün spor yapamam.
Geçmiş olsun.
Aman hocam biraz değişik bir arkadaş, biz devam edelim.
Devam edelim.
Siz devam edin, bozmayın.
Squat'tayız şimdi. Güzel.
Böyle.
Dizler parmak ucunu geçmesin. Omurganı dik tut. Karnını sık.
Böyle.
Güzel. Kolları uzat.
Vay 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 vay.
Karnını
Hey yumurtaya can veren Allah'ım, sen neler yaratıyorsun böyle ya.
kalçayı geriye.
Şu kalçalara bak, tam bir Latinçik gibi. L'ombelico Belmondo.
Kayhancığım yeter ama.
Yengecim ne oldu?
E bakma artık bu tarafa.
Allah Allah ya, oraya baktım da ne oldu? Bahçeye bakıyorum ben. Göze yasak mı var yengem? Allah Allah. Ne yaptım yani? Hocamıza bir yanlış mı yaptım? Yavrum, hepsi senin mi mi dedim? Nedir, bir şey mi dedim?
E, yuh, onu da deseydin bari. Lütfen geçip oturur musun içeri?
Tamam tamam bakmıyorum. Siz keyfinize bakın, bakmıyorum.
Squat'ta kalıyoruz. Çok güzel. Kalça geriye, omurgayı dik tut. Kolları uzat şimdi. Devam edelim. Biz squat'ta kalıyoruz.
Böyle.
Güzel. Omurganı dik tut. Karnını sık. Kalça geriye ver iyice. Güzel. Omurganı dik tut.
Aa yeter ama ya, sen beni salak mı zannediyorsun?
Yine ne oldu ya?
Bir dakika hocam, ayıp ediyorsun Kayhan.
Ne oldu ki be?
Bak sil onu, çok sinirleniyorum.
Kendi selfie'mi çekiyorum ya mısır gevreği yerken. Bu kadar da hasta ruhlu olunmaz ya.
Öyle mi? Ver bakayım onu bana, ver.
Tamam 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 sildim sildim sildim. Ya çok agresif davranıyorsun yengeciğim. Bu kadar agresyona gerek var mı? Bütün Instagram zaten squat kaynıyor, göt kaynıyor. Bir şey çekmedim ki ben. Hocamız zaten hareketi düzgün gösteriyor. Ben o yüzden çekiyorum. Kurallarına uygun yapan ilk defa bir insan gördüm.
Kayhan bıktım senden. Geç içeride otur ya. Ay defol ya.
Tamam yengem, ben seni kırmayayım. Görüşmek üzere bayan. Çok güzel yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum, kuralına uygun.
Üç, süper Sevim, devam et.